Önüne bak önüne.
Bakıyoruz.
Halt. Sekiz kere dokuz.
Tertip ayıp oluyor ha.
Benimle öyle ters ters konuşma. Zaten kafam bozuk.
Bizim de bozuk.
Senin niye bozukmuş?
Köyü özledim.
O kızı mı özledin?
Amcam bir izin verse.
İşine bak. Ben konuşurum verir.
Sağ ol.
Merhaba çocuklar, kolay gelsin.
Hoş geldin Dilek. Otur şöyle. Ayakta kalma.
Ah canım, komşusunu da pek düşünür, sağ ol. Ben şöyle oturayım.
Ne haber Dilek?
Ne olsun tertip, tatsız.
Önüne bak sen. Sana bir şey soran oldu mu? İşçiler öyle iş saatinde konuşmazlar.
İşçi mi olduk şimdi tertip?
İşçisin evet. Dalga geçmek yok. Söylerim babama.
Söyle.
Yüklenme şu çocuğa tertip.
Yüklenirim. İşçiliğini bilsin. Laubalilik yok.
Çok konuştun ha.
Aa, ne vuruyorsun baba? Baba!
Vururum. Ben senin büyüğünüm.
Ya, baba vuruyor.
What's los?
Baba vuruyor.
Ne oldu yine dunkof?
Baksana şuna baba vuruyor.
Vuruyor mu?
Ha.
Pis pis konuşuyor benimle amca.
Kırarım şimdi ikinizi de kafasına ha. Rahat duramıyor musunuz?
Yok bir şey Davut Usta, şöyle vurdu.
Ya şöyle. Küt diyor. Hain. Köyüne gitmek istiyormuş zaten baba. Hain bu hain. Ah!
Al! Büyüklere el kaldırılmaz. O senin büyüğün. Kırarım kemiklerini.
Anne. Baksana şu babama. Sabri Bey'i dövemedi geldi beni dövüyor.
Bak nasıl bekliyorlar sıraya girmiş yavrularım. Acıktınız mı?
Nerede kaldınız? Baygınlık geçiriyor hayvanlar açlıktan.
Geldik geldik. Beklettik biraz ama ne yemek. Et suyuna pilavlı, sebzeli.
Oo bayram var. Söyleyeyim Sevim'e de bize de bir pilav yapsın. Bezelyeli. Canım çekti. Sevim imarathane açıldı Sevim koş.
Sıraya girin bakayım sıraya. Öyle başıbozukluk yok. Şu hamileden başlayalım Gülber.
Bu tombul da yeni doğum yaptı Türkan abla.
Biliyorum iyi beslemek lazım.
Allah sizden razı olsun.
Yavrulara bakın siz asıl yavrulara. Büyükler nasılsa yiyecek bulur.
Bunun da bilmediği yok.
Doğru söylüyor ama.
Kolay gelsin. Bakın. <laughs> Ben de hazırladım bir şeyler.
Buyurun. Oo, bugünkü menü beş yıldız.
Sevim takviye geldi. Biz de verelim hayvanlara bir şeyler.
Hah. Yukarıdaki Alaman bozuntusu da geldi. Elinde kocaman bir tencere. Kedi bahçesine döndük pislik.
Sabri Bey kime söyleniyor kızım?
Kızıl anneciğim kızıl. Kedileri besliyor.
Aferin, sevaptır.
Sevap ya. Bahçe ne oluyor? Her taraf vıcık vıcık yağ.
Biz de besleyelim hayvanları kızım, sevaptır.
Besleyelim anneciğim. Alalım kasaptan üç dört kilo kadar et.
Efendim, üç dört kilo et alıp kedi mi besleyeceksiniz? Çıldırdınız herhalde. Oh! Yayıldılar iyice bahçeye. İnadına yapıyorlar. Vallahi şimdi çıkıp ağzıma geleni söyleyeceğim.
Aa sakın ha! Vallahi darılırım.
Ayla söyle ona, hakkımı helal etmem. Günaha girmesin mübarek gün.
Adam dikilmiş cama, çatmış kaşlarını bize bakıyor efendim.
Kim?
Sabri Bey.
Tamam artık yeniden seçildi ya, dinle.
Söylemez bir şey, söylemez.
Şu şişko hakkını yedi. Kovun onu. Yavrulara bakın, yavrulara.
Bakıyoruz Cemil Bey.
Bunun da karışmadığı iş yok.
Bırak karışsın Gül, oyalanıyor adam.
İçmiyor değil mi efendim?
Bakalım şimdilik öyle.
Dayanamaz o.
Oğlum hadi bakayım sen yedin, hadi pis.
Cafer geldi.
Nereden geliyor?
Mal taşıdılar da Asımların dükkanına.
Kolay gelsin. Neredesin sen kaç saattir? Buradayız. Sabri Bey seni bekliyor. Okuyacak canına.
Niye, ne oldu?
Yok bir şey canım, bu da birdenbire yönetici dal kavuğu kesildi.
Evet, çok tuhaf.
Gel buraya bakayım. Kimden izin aldın sen?
Sizi göremeyince Gül'e söyledim efendim.
Öyle mi? Ne zamandan beri izinleri Gülsüm Hanım veriyor bu apartmanda?
İzin değil canım. Yerime baksın diye. Kayınbabam haber göndermiş de.
Yerine birini bırakmış işte Sabri Bey.
Türkan Hanım lütfen, konuşuyorum.
Aa, pardon efendim, buyurun. Hadi Gül topla yavaş yavaş.
Hah. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Toplamayalım kedileri bu bahçede efendim, olmuyor.
Öyle mi? Nerede toplayalım efendim?
Sokağa çıkın efendim. Bulun şuralarda bir arsa.
Hiçbir yere gitmiyoruz efendim. Bugün olduğu gibi yarın da öbür gün de burada besleyeceğiz kedilerimizi.
Tebrik ederim Türkan Hanım. Öyle baskı yok. Kimse emir veremez bize.
Pekala efendim. Buyurun. Benden söylemesi.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Sen gel buraya bakayım. Bunlara mı güveniyorsun sen?
Ne münasebet efendim?
Allah'tan başka güvenecek kimsemiz yok bizim.
Sen çok dillendin. Kes sesini, sana sormadım.
Bir dakika Gül, konuşuyoruz.
Vallahi tutarım zaptı. Attırırım seni polisle yirmi dört saat içinde bu apartmandan.